Değerli basın mensupları, olağanüstü bir döneme girdik. Türkiye hükümeti güney komşularımızda devam eden iç savaş ve kaos ortamına müdahale etmemizin önünü açan ve hatta savaşlara yol açabilecek bir tezkereyi bu meclisten geçirdi. Ortalık karmakarışık. Bir yandan bugüne kadar silah ve gıda eğitim desteğinin Türkiye'den verildiğini ilan eden IŞİD adlı bir örgüt var. Bu örgüt Irak yönetimine baş kaldırmış ve Kuzey Irak'ın petrol bölgelerinin Kürt ve Türkmenlerin yerleşim alanlarının önemli bir kısmını işgal etmiş. Şimdi de Kobani'yi ele geçirmeye çalışıyorlar. Diğer yandan Kuzey Irak bölgesel yönetimi, ki bu yönetimin lideri Barzani, silahlarımızı Türkiye'den alıyoruz ama Türkiye bunun bilinmesini istemiyor diyor. Bütün bunların yanında IŞİD'in yayılma alanına çeki düzen vermeye çalışan Batı dünyası, dolayısıyla NATO var. Hükümet NATO'nun IŞİD'e müdahalesine destek vereceğini açıklamış, gözünü Suriye rejimini değiştirmeye dikmiş. Bu konuda halkı ve Batı'yı, Batı'nın gelişmiş ülkelerini ikna etmeye çalışıyor. Ülkenin içi karışmış. Her yerinden ölüm ve cinayet haberleri geliyor. Manzaranın görünümü böyle. Orta Doğu ise kaos içinde kan gölüne dönmüş. Ve hatta bu karışıklığın bir parçası da bizim ülkemizin dış politikasıyla yakından ilgili denilebilir. Yakın zamanda Arap Baharı denen, benim Akdeniz dönüşümü diye adlandırmak istediğim bir süreç yaşandı. Elbette Suriye'de, Suriye'de ve Arap Baharı'ndaki karışıklıklar bu ülkelerin yüzde iç, yüzde yüz iç dinamiklerinden kaynaklanmıyordu. Elbette ki kendi dinamikleri ve kendi entelektüellerinin talepleri vardı. Mübarek, <clears throat> Kaddafi diktatör olmalarına rağmen kendi kendilerine sadece ülkelerindeki kabaran demokrasi talepleri nedeniyle gitmediler. Bir şeyler oldu dünyada. <clears throat> Hatta on yıllar önce bazı hesaplar yapıldı. Sonra bu, bu hesaplar yeni gerçeklere göre, dünyadaki yeni gerçeklere göre değişime uğradı. Ne oldu? Önce gelişmiş ülkelerin gelecek senaryolarına bir bakalım. Dünyanın son yıl, on yıldır yaşadığı değişim sürecinde önümüzdeki yüz yılı etkileye, etkileyecek nitelikte gelişmeler yaşandı. <clears throat> Öyle ki bu süreçte süper gücün gelecek beklentisi değişmiş, dünyada önce, gel, önce gelen, önde gelen kurum ve kuruluşların raporlarındaki beklentileri on yıl öncekilere göre tamamıyla değişmiştir. Uluslararası alanda önde gelen kurum ve kuruluşların raporlarından ve tespitlerinden bir örnekle başlayalım.
A B D'de on yedi istihbarat örgütünün çatısı olan kuruluşun analitik kolu olan Ulusal İstihbarat Konseyi'nin Aralık iki bin on iki Küresel Eğilimler raporunda şu tip tespitler var. Raporda iki bin otuz yılına kadar gücün, yani iki bin otuz dediğiniz çok uzak değil, şurada on beş on altı yıl, gücün dünyadaki güç, e, meselesinin ülkeler arasında ve ülkelerden gayri resmi ağlara doğru ağ, e, dağılımının etkilerinden ve bunun böyle bir olayın gerçekleşeceğinden söz edilmektedir. Bu etkiler Batı'nın bin yedi yüz elliden bu yana yaşanan tarihi yükselişini büyük ölçüde tersine çevirecektir. Bunu biz söylemiyoruz, kendileri söylüyorlar. Asya'nın küresel ekonomi ve dünya politikalarındaki ağırlığı yükselecektir. Tabii ki bizim gibi ülkeler ve bu ülkelerin çok sıkı kültürel ilişkileri ve tarihi ilişkileri olan e, coğrafyalarla birlikte çok önemli potansiyellerle karşı karşıya gelinecektir. Bu raporda yok tabii ki. Asya'nın küresel ekonomi ve dünya politikalarındaki ağırlığı kesinlikle yükselecektir dedik. Çin A B D'yi geçecek, dünyadaki en büyük ekonomiye sahip olacaktır. on altı yıl içerisinde bunun olacağını söylüyor. Bu, bunun kadar önemli başka bir şey var. Ee, yine Hindistan çok büyük ülkeler arasına girecek ama bunun yanında Mısır, Endonezya, İran, Güney Amerika, Meksika, Türkiye ve bunun gibi bazı birkaç gelişmekte olan ülke, e, ülke e, iki bin otuza kadar büyük gelişmeler yaşayacaktır. Bunu A B D raporu söylüyor. Bu tespitler Fransa ve O E C D kaynaklı raporlarda da benzer bir şekilde yer almaktadır. A B D istihbaratının yaptığı araştırmalar bunları söylerken benim bu kürsüden de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin e, Genel Kurul kürsüsünden de daha önce net bir biçimde dile getirdiğim başka bir konu gündeme geldi. Uzun zamandır çeşitli nedenlerle karartmaların yaşa- yaşandığı Çin'in satın alma paritesine göre milli gelir rakamlarını I M F Başkanı Lagarde birkaç gün önce basına açıklayıverdi. Kısaca Çin A B D'yi geçmiştir. Batı bunu telaffuz etti. Bu yükseliş devam edecektir. Yani Çin'i, Çin A B D olmuş, A B D önde olmuş. Bu bizim meselemiz değil ama biz bunun etkileri açısından, yaratacağı etkiler açısından bu konuyla çok önemli derecede ilgili, e, ilgilenmeliyiz.
Yani A B D ve diğer Avrupa raporlarında on altı senede, yirmi senede gerçekleşecek olan Çin'in yükselişi evvelsi gün satın alma paritesine göre A B D'yi e, geçerek gerçekleşiverdi. Değerli arkadaşlar, bu ne demektir? Bu durum tek kutuplu dünyanın ve yıllar önce hegemon gücünü ortaya koyulmuş hedeflerinin değiştiğini göstermektedir. Değiştiği açıklandı mı? Açıklanmamış olabilir ama biz değiştiğini anlıyoruz. Ya da değişmesi gerektiğini anlıyoruz. Bu durum tek kutuplu dünyanın ve yıllar önce hegemon gücünü ortaya koyulmuş hedeflerinin kesinlikle değiştiğini gözler önüne sermiştir. Dolayısıyla tek kutuplu dünya gücünün Orta Doğu'da on yıl önce önüne koyduğu, sürdürdüğü hedeflerin değiştiği ve yeni dünya şartlarına göre yeni hedeflere oda, e, odaklandığı meselesine dikkatinizi çekmek isterim. Artık bütün hesaplar değişmiştir. Dünya tek kutuplu bir küresel gücün hegemonyası altında değildir artık. Eğer gelişmiş ülkelerin sıkıntılarını ve çözüm alternatiflerini analiz ede, ed- edemezseniz, bugün Orta Doğu'da artık neyi istediklerini, gelişmişlerin neyi istediklerini, neyi hedeflemekte olduklarını anlayamazsınız deriz biz politikacılara. İşte bu yüzden Başbakanın bir zamanlar yazdığı ve uygulaması beklenilen kitabın bir paragrafı dahi pratikte yerini bulamamıştır. İşte bu yüzden Arap Baharı dışarıdan etkili bir dinamikle değişimler yaratıp kürete, küresel bir hazırlığın ön aşamalarını, küresel bir hazırlığın ön aşamalarını oluştururken yirmi milyon nüfuslu Suriye için fren koyulmuş gelişmiş ülkeler tarafından hesaplar değişime uğramıştır. Gelişmiş Batı'nın dünyanın yükselen diğer güçleriyle yaptığı görüşmeler nedeniyle politika değişikliğine gitmiştir. Dün Medvedev'i haberlerde izledik. Amerika diyor ki Amerika Esad'ı karşısına almak istemiyor, hatta onunla görüşmek istiyor diyor. Ancak yeni Osman, Osmanlıcılık hayaline kapılan Türkiye hükümeti hala derin uykularından uyanamamaktadır. Hala Suriye rüyalarıyla kafasını meşgul etmektedir. Ya da bunu gerekçe olarak sunmaktadır. Bugün Orta Doğu'da yeni bir paylaşım savaşının yeni dengeleri kurulmak istenmektedir. Önümüzdeki gerçekleşen olay yeni paylaşım savaşıdır Orta Doğu'da. Bugün gelişmişler için temel mesele terör gruplarını yok etmek, Esad'ın mevcudiyeti, Kürtlerin geleceği, Sünni Araplar, Türkmenler, Yezidiler, Hristiyanlar değil, mesele enerji kaynaklarının kimin tarafından nasıl kontrol edileceğidir.
Kontrol edileceğidir. İşte bugün hızla büyüyen ve milli gelir hesabında A B D'yi geçmiş Çin için enerji tedariği hayati bir konudur. Enerji alanını kim kontrol ederse yarının büyükleri olmaya aday olan ülkelerin üzerinde güç oluşturacak ve hatta ekonomik bu ülkelerin ekonomik büyüme hızlarına etki edecektir. Orta Doğu'daki Şii-Sünni ayrışmasının tarafların kafasında bu plan vardır. Şiiler Sünnilere, Sünniler, Sünniler Şiilere saldırırsa ve bu alanda ayrışma yaşanırsa bu ayrışma muhtemelen yeni paylaşım savaşının büyük parçalarını oluşturacaktır. İşte hükümet bilip bilmeden mezhepçi politikasıyla buna hizmet etmektedir. Çin, İran'la enerji alışverişini yükseltmekte, İran'ın doğuda Şii toplumlar üzerinde siyasi etkileri bu işbirliğine güç sağlamaktadır. Bu nedenle Kuzey Irak genelde Şii nüfusu daha yüksek olan Irak'tan ayrıştırılmak isteniyorsa altında bu nedenleri aramak lazımdır. Batılı güçler Kuzey Irak'taki Suudi Arabistan petrol rezervleri kapasitesiyle karşılaştırılabilecek bir coğrafyanın kontrolünü ellerinde tutmak isteyeceklerdir batılı güçler. Kuzey Irak'ta. Temel mesele Kuzey Irak'ın burada bulunan e, temel meseleleri Kuzey Irak'ın burada bulunan halkın, Kürtlerin, Türkmenlerin, Yezidilerin siyasi gelecekleri değil, bölgedeki petrol rezervlerinin güvenliği ve kontrolüdür. Daha neler yaşanabilir? Kuzey Irak daha önce telaffuz edildiği gibi bağımsızlığını ilan edebilir. Bu durum sonucu Irak yönetiminin müdahalesi veya zaten var olan IŞİD tehditleriyle bölge güvensiz bir alana dönüşebilir. Biz karşımıza çıkabilecek her türlü senaryoyu şimdiden çekinmeden düşünmeliyiz. Karşımıza çıkabilecekleri çekinmeden düşünebilmeliyiz. Ve en iyi çözümler üzerinde kafa yormalıyız. Neler karşımıza çıkabilir? Bir, Kuzey Irak'ın bütünlüğü önemli bir çözümdür. Ama bu çözüm bana göre uzun vade için Batılılar tarafından tercih edilmeyecektir. Edilmeyecektir. Ne, de, ne dedik? Irak Şii yönetimi altında bir yönetim olma çünkü nüfustan dolayı söz konusudur. Ama Şiiler İran dolayısıyla Çin etkisi altına girebilirler. İki, Kuzey Irak'ın bağımsızlığı ilan edilip güvenliği Türkiye'den istenebilir. Bu da karşımıza çıkabilir. Üç. Böyle bir durumda dahi Kuzey Irak'ın güvenliği tarafları tatmin etmeyebilir. Kuzey Irak Türkiye'ye kendi arzusuyla ilhak etmek isteyebilir. Bu da karşımıza çıkabilir. Eğer bunu isterse bütünleşmenin ne şekilde olacağı Türkiye'nin en büyük meselesi olacaktır. Bu da olabilir. Bunu da düşünmeliyiz. Kısaca Orta Doğu daha yıllar sürecek bir kargaşanın içinde olacaktır. Biz bu kargaşadan en kolay ve en iyi nasıl ve ne şekilde kurtulacaksak bunun hesabını yapmalıyız. Bütün gelecek raporları diyor ki Türkiye geleceğin büyük ülkesidir. Ve ben ekleyeyim, Türkiye potansiyelleriyle dünyada eşsizdir. Biz de diyoruz ki bu ülke içinde, bu ülke içinde yaşayan herkesindir. Söylenen ve bütün güçlerin kabul ettiği büyük geleceğimize ulaşmak için bizim kendi içimizde, aramızda sınırlar, sınırlamalar, farklılaşmalar koymadan tüm vatandaşlarımıza ihtiyacımız vardır. Böyle bir geleceği en yüksek zirveye ancak birlikte taşıyabiliriz. Gelecek birlikte olabilirsek güçlü, güzel ve büyük olabilecektir. Teşekkür ediyorum.